Buyurun.
Aa, babam.
Abi.
Ferhat.
Komiserim ne oldu?
Ya Ferhat niye tutuklu?
Ne kaptı kaçtısı bu komiserim?
Bu çocuğu tutuklatır. Hangi vicdansız sorarım size.
Ben de aynı soruyu sana soracaktım Pembe. Çünkü kapkaçtı diye Ferhat'ın robot resmini çizdiren kişinin ismi Pembe Erdağ.
Aa, yok daha neler.
Vay adi karı vay.
Bilmem bu isim sana tanıdık geldi mi Pembe Erdağ Hanım?
Aa, adaşım galiba. Yani isim ve soyadı benzerliğinden oluyor.
Bırak numarayı Pembe. Bak bakalım şimdi çantanı kapkaç eden bu mu?
Haysiyetsiz gacı. Bunu da mı yapacaktın bize bey?
Valla ben şimdi ne desem ki komiserim şimdi bakalım o mudur değil midir anlarız canım.
Seni bekleyeceğim Pembe.
Bekle canım beni. Vallahi bir yanlışlık oldu komiserim, benim hiç suçum yoktur ha.
Senin yaşaman bile suç be.
Komiserim. Hem çantam çalınır hem hapse girerim. Bu nasıl adalettir ha?
Sırf kızınla evlenmesin diye Ferhat'ı nasıl ihbar edersin? Hiçbir vicdanı sızlamadı.
Şey benim gözlerim böyle çok iyi görmüyor, arada sırada hasta oluyor. Yoksa hiç böyle bir hata yapar mıyım? Bıyıklarına kurban olduğumunun komiseri.
Ne bıyığı be? Bıyığım mı var benim?
Bak dedim işte komiserim, gözlerim o kadar hasta ki ben sizi bıyıklı görürüm. Canım komiserim, ne güzel yüzün vardır.
Hiç boşuna numara yapma. Aklın başına gelene kadar içeride kalacaksın.
Komiserim, izninizle Pembe ablanın elini öpebilir miyim?
Tabii, Öp canım.
Hadi öp bakalım.
Hatta yalak kurban olsun sana elim. Niye öpersin elimi?
Biz düğünden buraya gelemeyiz Pembe abla. Oradan direkt balayına gideceğiz. Az da seni son kez görmüşken bir daha öpeyim be.
Evlenemezsiniz.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım hadi.
Evlendirme. Ah. Kazma kürek var mıdır şurada tünel kazalım?
Ne kazması be, ne diyorsun ya? Allah Allah.
Kız senin tırnakların uzun mu bir bakayım? Yok senin bakayım ha. Ah iyiymiş. Hadi kaz kız şu yeri.
Ay git be. Ne sen?
Üf, lan ben ne yapacağım? Yiyeceğim şimdi nasıl çıkacağım? Üf, senin yok bir yerinde bir şey kazma kürek falan. Yalan.
Keşke düğünü ertelemeseydik ya. Yapsaydık bu akşam.
Oğlum olmaz, ayıp. Maalesef gelinimizin anası olan Pembe nezarette.
Daha iyi ya baba. Nezarette olduğu için düğünü basıp sabote edemez ya.
Allah seni ne yapmasın lan? Ayıp ayıp.
<laughs> Yanlış anlama Şahanem, şaka yaptım ben ya.
Lan çok üzülürüm anama ama bir yandan da hak etmedi değil yani. Ama yine de anamdır işte. Ne yapayım, üzülürüm.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Pembe abla o kadar zulmeder ki bana. Ama yine de ben kıyamam ona, üzülürüm.
Yanlışım varsa düzeltin ama ablama bir şey olmaz. Asıl ablamla birlikte nezarette kalanlara üzülmek lazım.
<laughs> Öyle demeyin. Taksiyi kaçırdıklarında görmediniz mi nasıl canını dişine taktı, taksiyi almamız için koşturdu.
Çok doğru. Ethem'den parayı onun sayesinde aldık.
Bizim de pembeyi çıkarmamız lazım. Tamam, ona yapmadığı kötülük kalmadı ama yaptığı iyilikleri de unutmamak lazım.
Yalan da sayılmaz yani.
Hayrola? Niye geldiniz bakayım? Kavga mı ettiniz gene?
Yok komiserim, kavga etmedik.
Pembe dışarıda olmayınca pek kavga olmuyor değil mi?
Kavga olmaz doğrudur ama işte tadı olmaz be komiserim.
Pembe olmayınca mahallenin tadı kaçtı be.
Ya anam deli karının tekidir ama aslında yufka gibi yüreği vardır be komiserim.
Ee, yani?
Yani komiserim, acaba pembeyi affedebilir misiniz diyecektim.
Düşünmem lazım.
Pembe içeride diye Sultan'la Ferhat düğünlerini bile ertelediler.
Yani şimdi siz pembeden şikayetçi değilsiniz değil mi?
Hı hı. Değiliz komiserim.
İyi, ne yapalım? Madem şikayetçi de değilsiniz, sizin dediğiniz olsun bu seferlik. Serbest bırakalım şu Tazmanya canavarını.
Oley.
<laughs> Allah sizden razı olsun komiserim.
Tamam, tamam.
E aklına başına gelmiştir pembenin.
Öpeyim komiserim.
Tamam.
Ya baba mısın sen bizim be?
Tamam kızım.
Akşam nikahımıza davetlisiniz komiserim.
Tamam. Tamam.
Salih sen de gel lan.
Komiserim.
Hadi.
Bir şey diyebilir miyim?
Hiçbir şey deme. Buyurun.
Demem.
Şşt, bana bak. Ne diyecektin?
Demem.
Bir dakika ya.
Demem vallahi demem.
Şimdi bir dakika dur. Ne diyecektin?
Vallahi demem. Vallahi demem.
Merak ederim. Ah.
Bitlis'in önü bir uzun alan. Oy, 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 oy. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Oy.
Ay yeter artık. Komiserim, komiserim bizi buradan. Komiserim, komiserim, komiserim kurtarın bizi.
Tamam. Geriye, geriye. Geriye lan. Pembe Hanım kalk bakalım.
Ay, ay komiserim beni bırakmaya mı geldiniz, yanağını yiyeyim senin.
E Pembe artık akıllanmışsındır ha?
Lan vallahi akıllandım komiserim. Çok akıllandım hem de. Bakın iki kere iki dört. Dört kere dört otuz ikidir. Çok akıllanmışım değil mi? Çıkarın beni komiserim, kurban olayım be.
Bir tek şartımız var.
Şartlı tahliye mi bu? Ne şartıymış o?
Sultan'la Ferhat'ın evlenmesine izin vereceğim.
Dememi beklersiniz ama demeyeceğim. Ucanlarım istedikleri gibi evlenirler. Hatta şimdiden tebrik ederim, bir yastıkta kocayınız. Haydi canım, haydi canım.
Bravo abla.
Madem öyle biz de seni serbest bırakıyoruz.
Haydi canım.
Aç bakalım.
Ya be.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın yaşadık.
Sağ olasın bacım. Güle güle sağ olasın bacım.
Aa, komiserim sizi buraya oturmaya mı çağırdık?
Ben böyle iyiyim vallahi.
Olmaz.
Ben iyiyim.
Vallahi olmaz. Şöyle karşılıklı göbek atacağız. Bırakmam vallahi.
Tamam.
Hadi ya.
Hadi bakalım hadi.
Kız evde kaldım diye üzülme Yaprak. Bakarsın yarın gün sana da bir kısmet çıkar. Şapşal mı yok memlekette?
Unutma ha Muharrem. Yunus'un kefili sensin. Borcunu ödeyemezse kahveyi aczederim vallahi.
Ethem, düğünde konuşacak şey mi bu? Çekil şuradan be, manyak mıdır ne?
Nein Muharrem nein. Para her bir şeyden önemlidir. Gitme dur.
Allah'ım ya.
Ben geldim.
Tamam geç yerine geç geç. Geç. Mort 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 tokmak mort. Komiserim lütfen şahit yerine geçer misiniz?
Buyurun,
Buyurun efendim buyurunuz buyurunuz. Sultan Ferhat hadi geçin size yerinize be.
Hadi Sultan gel hadi.
Heh.
Sultan gelsene ya.
Şöyle otur. Tamam.
E, çekil be.
Oturun.
Ee, çekil.
Hepinizin bildiği gibi Sultan'la Ferhat isimli gençlerimiz evlenmek gailesiyle belediyemize başvurmuşlar.
Bilmez miyiz? Hem de bu kaçıncı başvuruşları.
Lan sus Allah seni ne yapmasın.
Pembe kızı Sultan, sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet. Bravo. Bravo. Ağlayacağım.
Yunusoğlu Ferhat, sen pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Bravo, bravo.
Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak şahitlerin huzurunda sizi karı koca ilan ediyorum.
Durun. Allah aşkına. Siz evlenemezsiniz.
Niye evlenemezlermiş be? Sebep ne söylesene.
Hmm, söyleyemeyeceğim. Yirmi yıldır bu acı gerçeği, utancı içimde yaşar.
Ya niye evlenemeyiz kız ana? Söylesene.
Evlenemezsiniz. Çünkü...
Çünkü?
Çünkü siz Kardeşsiniz.
Ne?
Ne?